Galatasaray 100 TL.
Aç bir etkinlik, seç beni. Evet.
Hızlı.
Bugün ne yapıyoruz Ömer, sen söyle.
Hadi işte Brawl Stars oynuyoruz.
El Primo'yu aldım. Ne oynuyoruz? Çift mi?
Brawl Stars çift hesaplaşma.
Çift hesaplaşma. Hayır. Oyunu sormuyorum.
Bu çift hesaplaşma.
Gel yanıma otur. Gençler, Discord sunucumuza katılmayı unutmayın.
Gösterme beni.
Hı?
Beni gösterme.
Niye? <laughs> Bütün videolarda gözükmek istediğin an. Şimdi gözükmek istemiyorsun. Ya şu an facecam açık ama yüzüm görünüyor ama.
Benim de yüzüm görünüyor.
Başladı kanalım. Evet. Şimdi uzun zamanlardır Brawl Stars çekmiyoruz arkadaşlar. Abi, Brawl Stars Part 2 var ya.
Çekiyor.
249 görüntülenme almış.
Hayır. O kadar olmamıştır.
Gerçekten 200 aldı.
Hayır.
Part 2 200 aldı.
En fazla izleyen video mu?
Evet. Bir git bir bak YouTube'a.
Gel şu koltuğu öldürek.
Bu arada oyundan çıkarsan beni de atıyor.
Neden?
Çünkü bu çift hesaplaşma. Ananı. Edgar arkanda oğlum.
Aldım.
Ha, ben öldürdüm onu.
İnternet çekmiyor hiç.
Emin misin?
Bak.
Sen alt kata mı bağlısın? Bir baksana.
Evet.
Buraya bağlan. Üst kata.
Bağlandı.
Orada mesela orada da orada mesela olmaz ki.
Çeker galiba şimdi, bilmiyorum.
Hep anneleri var.
Lan canı yüz kaldı.
Ben şu Edgar'ı öldüreceğim. Sen Rico'yu mu seçtin? Şu Colt'a saldır.
Lan!
<laughs>
Lan! Lan nasıl öldün?
Colt'a saldır, Colt'a.
Adam 15 yüklü, ben nasıl saldırayım?
Bana ne onun 15 yüksek.
Lan nasıl saldırmamı bekliyorsun? Edgar beni alır.
Aa, kaç. Ben de ananız.
Kaç saniye vardı doğmana?
Hı?
Kaç saniye kalmıştı doğmana?
Neye?
Doğmana. Benim internet çekiyor.
2 saniye.
Lan VPN nasıl girdi?
Am çocuk VPL'e girdi lan. V-Play. V-Play miydi? Ben V-Play falan kullanmıyorum da ya. Sevmiyorum öyle şeyler.
VPN mi? Abi VPN diyorum. VPN mi?
VPN değil.
VPN mi?
Çocuk gizemli açtı. Şey çıktı abi.
Nereden biliyor?
Ben ne alayım?
İstediğini al ya.
Colt alayım mı Colt?
Kod mı önce?
Başlat.
Hızlı da.
Bir dakika. Allah.
Hızlı da.
Dedim. <laughs> Ay.
O.
Saçın gözüydü. <laughs> Niye başlamadı lan? Başlamadı lan.
Basıldı basıldı.
Ekran kaydı mı?
He?
Neye başlamadı?
Neyine?
Maç mı başlamadı? Başlamadı lan dedin mi?
Oyun başlamadı.
Maç başlamadı.
Oyun başlamadı.
Ben onu diyorum. Değil mi arkadaşlar? Maç başlamadı.
Ya siz maç oynamıyorsunuz ki.
Bence 5 el oynayalım toplam.
Abi siz maç oynamıyorsunuz ki.
5 el mi?
Hı hı.
Sadece.
Ne kadar oynayalım?
Videoda.
Aha.
Tamam.
Ya da 7-8 el de olur.
Abi siz maç oynamıyorsunuz ki. Niye maç başladı
Neyse tamam, daha fazla oynayalım zaten.
Yok oğlum ya. 5 el oynayak. Video çok çekmek istemiyorum. Ya bir 10 dakika falan olsun.
Çekiyor ama.
Ne bileyim.
Öldüm lan.
Bir dakika ben saklanacağım.
Çekiyor ama.
Bekliyorum ben seni. Saklandım. Sen ne seçtin karakter olarak? Rico.
Bir daha rekor seçmiş.
Tam geldim.
Bir daha rekor seçmiş.
Videonun başlığı kuzenimle. Videonun başından da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Kuzenimle MS oynuyor. Ay MS diyorum. BS. Brawl Stars oynuyorum. Part 3. Evet 3.
Part 6 galiba. Part 6 derken.
Rico'yu al. Rico'yu öldür.
Ananız. Canım gitti canım canım. Ölüyorum ya.
Tamam geç geri.
Birkaç canım kaldı. Hayda. Aa! <laughs>
Ölmesek. Ben şimdi ne yapacağım?
Saklan oğlum. Çimlerin arasına gir çim.
Tek baş... Lan!
Ha.
Nasıl çıktı lan oradan?
Bilmiyorum. Saklanmış. Görevlere bakacağım. Rakam. Açıl lan. Bir takımda 5 maç yap. Bir takımda 5 yap. 5 maç yap diye bir şey var.
Tamam hadi hazırlan.
Ne, hangi karakteri seçeyim?
Seç.
Tamam ben Rico'yu seçeyim.
Ben seçeyim mi?
Rico'yu ben seçiyorum.
He doğru lan. Aynı karakter olmaz.
Aynı karakter olursa.
Al Surge'ü seçtim.
Aynı karakter olursa zaten ölürsünüz değil mi?
Öyle bir şey yok ki.
Var.
Oyun başlamıyor öyle yaparsak.
Nasıl? Basıyor.
Başlamıyor. Ama he öyle bir şey yok ki.
Basıyor. Ben
Sen daha Brawl Stars'ı bilmiyorsun, Minecraft'ı bilmiyorsun.
biliyorum ki Brawl Stars.
Tek Roblox'u biliyorsun.
Ya Brawl Stars'ı biliyorum. Minecraft.
Aynı karakteri seçersek başlamıyor ki. Değil mi Ömer?
Ben yapıyorum bazen insan ölüyor.
Sen kimle oynadın la?
Gel benimle.
Bir insan küçük olduğunu
Mortis'i öldür.
Ha?
Sana demedim.
Mortis ben almadım.
Lan öldüm. Kaç kaç kaç. Kaç.
Brawl Stars'ı biliyor musun?
Oha!
Kaç kaç kaç.
Aa!
Ya ben Brawl Stars'ı biliyorum ki. Minecraft'ı da
He, canım doldu.
Roblox'u da biliyorum.
Colt geliyor. Colt'u öldürek.
Hepsini biliyorum işte.
Bak Colt var ya.
Bence Edgar'ı öldürek. Gel Edgar'ı.
Edgar. Edgar.
Ben Mo'yu öldüreceğim.
Maya'yı öldür.
Ha, Mo'yu öldürdüm. Mo öldü. Mo öldü.
Evet.
Colt oldu.
Ya da onun adı
Alın.
Colt'u öldürdüm. Colt öldürdüm.
Cardi.
Edgar orada, Edgar.
Gel şu oyuncuları öldür.
Ben de onun adı Edgar değil.
Ya ama şu çok güçlü. Ne yapacağız ki Dynamike'ı? Dynamike nasıl?
Öldürdüm.
Heh. Edgar'ı öldür şimdi.
Edgar Daha güzel karakter var.
Edgar'ı kovala, Edgar'ı.
O da
Abi ultisi var, hala kullanmıyor salak ya.
Yukarı. Yukarı. Ben yukarı.
Oo, son canım. Son canım mı?
Ama Edgar güzel.
Aa!
En güzel karakter.
Lan öldüm ben. Öldüm öldüm. Oy.
Uy!
Vardı ya.
Yes.
Evet, o en güzel karakter.
Nasıl yaptık oğlum lan? Onu nasıl yaptık?
Neyi nasıl yaptınız?
Brawl Stars'a bir puan ver. Daha sonra.
Brawl Stars'a bir görsün. Bakarım.
Aha.
Hazır de.
Messi mi Ronaldo mu?
Nana Nana da.
Hadi ya.
Nana da versin.
Hazır de. Hazır de.
Bu son maç. Bir dakika. 200 altın gelmiş ya.
Son.
Pardon.
Hadi hızlı de.
Dedim al. Bu son.
Evet.
Son. Son. Piu. Son. Piu. Up.
Evet.
Sana
Mert. Video bittikten sonra normal oynayalım mı?
Bekle lan. Eşleştirme kap. Ne?
Video bittikten sonra normal oynayalım mı?
Yok ki daha sonra maç yaparız.
Olur.
Yayın içinde.
eğer video çekse ben bakayım.
Eşleştirme de diyor. Ne yapıyorsun sen?
Çık çık işte ya. Ben de bak. Çık işte. Sen çıkış dedin mi?
Hı?
Benim oyun dondu, bekle.
Dedi. Gir çık yap. Hı, tamam.
Hazır de.
Pijamamla videonun karşısına çıkıyorum facecam'la.
Pijama mı var lan senin sana?
Facecam'ı kapattım.
Niye?
Facecam'ı kapattım.
Niye?
Sana ne?
Hani part 3'tü?
Yer kaplıyor. Facecam'ı kapattım. Şu an facecam kapalı. Açayım mı lan? Tamam açayım. Hadi be.
Açma.
Açtım.
Açma. Aç.
Küçülteceğim.
Açtı.
En küçüğü yapacağım. En küçüğü bu kadar. Tamam başlayabiliriz.
Yardım et.
Neredesin?
Evet, en baştan başladığım için arkadaşlar bir gün sizlerle birlikte
Ne diyorsun oğlum ya?
video çekiyoruz falan demem lazım. En baştan başladığım için.
En baştan falan başlamadım ki, yüzümü kapattım.
Hı.
Kamerayla yüzüm gözüküyor mu? Webcam.
Yani video açık mı duruyordu?
Webcam o ya.
Evet, tamam.
Evet.
Hayır.
Ananı. Ben öldüm, yardım et. Koş.
Ananı ananı.
Lan ben 4 yükle nasıl?
<laughs> Oğlum 4 yüküm var ama canın 600 660 660 40
Lan 11 yük.
6060 40.
Al onu.
11.
Sen al, sen al, ha, aldım. Lan kaç, Barley geliyor, Darli geliyor, Darili, Darili.
Lan lan diye
Lan.
<laughs> Ömer takıldın Ömer. Ömer ultisi var. Sen beni bekle bence.
Gel önüme gel.
Anadolu çocuğu geldi. Anadolu.
Anadolu'na başlayayım. Ne işe yarıyorsun? Tamam hadi video.
Ha neyse hadi like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ama çok az Ama çok az.
İyi maç oldu ha. Oo, bütün görevleri tamamladı. Bak. Facecam'ı kapatayım da göstereyim sana.
Tamam arkadaşlar ben çıktım.
Çıktın mı?
Ha? Bakın ben
Neyse oğlum hadi like atıp abone olmayı unutmayın ya. Facecam'la kapatalım.
Ama videoyu
Bye.
Görüşürüz.
bitirdim, ne diyorsun?